Merhaba sevgili öğrenciler. Hepinize iyi günler diliyorum. Daha önce anlatmış olduğumuz alan ve arazi ölçüleriyle alakalı problem çözümü yapacağımız kısa bir dersimiz olacak. Ee, birkaç tane örnek soru, yedi sekiz tane kadar çözüp dersimizi sonlandıracağız arkadaşlar. Hemen başlayalım sorularımıza. üç arkadaştan birinin elli ar, birinin bir buçuk hektar, diğerinin ise iki buçuk dönüm tarlası vardır. Üçünün arsası toplam kaç metrekaredir? Şimdi bunların hepsini metrekareye çevirip yapabiliriz. Hepsini dönüme çevirip daha sonra metrekare yapabiliriz. Bunlar size kalmış durumlar arkadaşlar. Buraya baktığımızda hepsini ara çevirip daha sonra metrekareye çevirmek daha mantıklı görünüyor. Şimdi biz şunu biliyoruz. Hektar, ar, dönüm. Dönüm dediğimiz aynı zamanda dekardı arkadaşlar, hatırlarsanız. Şimdi hektar, dekar, ar. Şöyle bir yazalım. Biz biliyoruz ki yukarıdan aşağı doğru merdivenimizde bu şekilde sıralanıyor bunlar. Şimdi bir buçuk hektar. Bakalım kaç ar yapacak? Bir buçuk hektar. Hektardan ara iki basamak aşağı indiğimiz için iki defa onla çarparız. Birinci on bunu virgülden kurtarır. İkinci on yanına sıfır diye gelir. yüz elli ar olur arkadaşlar. iki buçuk dönüm dediğimiz ise ne demiştik? iki buçuk dekar demekti. Dekardan da ara bir basamak indiğimiz için bir kere onla çarparız. onla çarpınca bir virgül kayar. Bu ne olur? yirmi beş ar olur arkadaşlar. Bu durumda yüz elli ar artı yirmi beş ar artı bir de başlangıçta verilen elli ar var. Topladığımızda arkadaşlar yüz elli, iki yüz, iki yüz yirmi beş ar yapacaktır. Toplam kaç metrekaredir dediği için biz şimdi biliyoruz ki bir ar yüz metrekaredir arkadaşlar. yüz metrekaredir. O zaman iki yüz yirmi beş ar ise ne olacak? iki yüz yirmi beşi yüz ile çarpacağız. iki yüz yirmi beşin yanına iki sıfır gelecek. yirmi iki bin beş yüz metrekare olacak arkadaşlar. Diğer sorumuza geçiyoruz hemen. Bir yangında dört yüz elli dönümlük alanın elli dekarı yanmıştır. Geriye kaç hektarlık alan kalmıştır? Şimdi arkadaşlar dönüm demek zaten dekar demek. Dekar ya da dönüm aynı şey değil mi? O zaman dört yüz elli dönümün elli dönümü yazmış ya, yanmış ya da dört yüz elli dekarın elli dekarı yanmış. Yani dört yüz elli Eksi elliden dört yüz dönüm kalmış arkadaşlar. Veya dört yüz dekar kalmış diyebiliriz. Bize de diyor ki geriye kalan kaç hektardır? Bunu hektara çevirin diyor. E, dekardan hektara bir basamak yukarı çıktığımız için dört yüz dekar bir yukarı çıkınca bir defa ona böleriz. Bir defa ona bölmek demek bunun bir sıfırının gitmesi demek. O halde kırk hektar olacaktır arkadaşlar geriye kalan. Evet. Bu iki sorumuzu bitirmiş olduk. Diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bir dönüm araziye otuz kayısı ağacı dikilebilmektedir. Kenarları yüz elli desimetre ve iki yüz desimetre olan araziye kaç tane kayısı ağacı dikilir? O zaman bize verilen bu yüz elliye iki yüz olan arazinin kaç dönüm olduğunu bir bulalım arkadaşlar. Şöyle bir dikdörtgen şeklinde. Tabi burada kenarları yüz elli ve iki yüz metre olan araziye derken buraya dikdörtgen şeklinde olan araziye dememiz gerekir. Bunu da belirtelim. yüz elli metre, pardon desimetre, iki yüz desimetre. Şimdi bunun alanı nedir arkadaşlar? Alan iki yüz çarpı yüz ellidir. Çarptığımızda iki çarpı on beş otuz. Yanına da bir, iki, üç tane sıfır. otuz bin desimetre kare oldu. Şimdi otuz bin desimetre kare kaç dönümdür? Biz biliyoruz ki bir dönüm bin metrekare. O zaman biz bunu bir önce metrekareye çevirelim. Desimetre kareden metrekareye bir basamak yukarı çıkarsak iki sıfır sileriz. iki sıfır silince bu olur bize üç yüz metrekare. üç yüz metrekareyi de dönüme çevirmek için bine bölmemiz lazım. Çünkü bir dönüm bin metrekareydi. bine böldüğümüzde binin üç sıfır olduğu için üç sıfırın iki tanesi iki sıfırı silecek. Bir de virgül kaydıracak. Bunu sıfır virgül üç dönüm yapacak arkadaşlar. Evet. O halde bir dönüm araziye otuz kayısı ağacı dikiliyorsa sıfır virgül üç dönüm araziye sıfır virgül üç çarpı otuzdan dokuz ağaç dikilir arkadaşlar. Diğer sorumuza geçiyoruz. Bir ilçe bir bölü iki yüz bin ölçekli bir haritada kenarları iki santimetre ve üç santimetre olan bir dikdörtgenin içine yerleşiyor ise gerçekte alanı kaç hektardır? Öncelikle arkadaşlar şöyle düşünelim. Gerçekte kaç metrekare olduğunu bulup oradan hektara geçiş yapabiliriz. Öncelikle şunu yapalım. Bu iki santimetre ise bir bölü iki yüz bin ölçekli haritada Dikdörtgenimizi çizelim. iki santimetre üç santimetre dediği için bu iki yüz bin defa küçültülmüş. iki çarpı iki yüz binden bunun bir kenarı dört yüz bin santimetre olur. Uzun kenar ise üç çarpı iki yüz binden altı yüz bin santimetre olur arkadaşlar. Pekala. Biz bunları metreye çevirerek gidelim. altı yüz bin santimetreden metre iki basamak çıkacağımız için iki sıfır sileriz. Ne olur? altı bin metre olur. Santimetreyi metreye çevirirken yine iki basamak çıktığımızda şu iki sıfır silinir. dört bin metre olur. O zaman bizim alanımız alan şöyle sığdıralım. altı bin çarpı dört binden arkadaşlar ne olur? altı kere dört yirmi dört. yirmi dört milyon metrekare olur arkadaşlar. Şimdi biz bunu hektara çevireceğiz. Hektara çevirirken dönüme çevirip dekara çevirmiş olalım. Oradan da hektara geçiş yapalım. <clears throat> Biliyoruz ki bir dönüm bin metrekare. Biz bunu bine böldüğümüzde, yani üç tane sıfırını sildiğimizde ne olacak şu üç sıfırı silince? Bu yirmi dört bin dönüm olacak. yirmi dört bin dönümde yirmi dört bin dekar demektir arkadaşlar. Biz bunu bir basamak yukarı çıkacağız hektara çevirmek için. Bir basamak yukarı çıkınca bir sıfırını silmiş olacağız. Bir sıfır silinince ne olacak? iki bin dört yüz hektar olacak arkadaşlar. Demek ki burada bize verilen e, ilçenin alanı iki bin dört yüz hektardır. Devam ediyoruz. Dönümü on iki bin lira olan dikdörtgen şeklindeki tarlanın fiyatı kaç T L'dir? Önce tarlamızın alanını bir dönüme çevirelim arkadaşlar. Tarlamızın alanı nedir? elli çarpı yüzden, kenarlar elliye yüz olduğu için beş çarpı bir beş, üç de sıfır, beş bin metrekaredir arkadaşlar. beş bin metrekare beş dönüm demektir. Çünkü biz bir dönümün bin metrekare olduğunu biliyoruz. Dönümü bin ile çarparsak metrekareye çevrilir. Metrekareyi bine bölersek dönüme çevrilir. beş dönüm. Peki bizim dönümümüz on iki bin liraysa beş dönümümüz beş çarpı on iki binden Ne olacak? altmış bin T L olacak arkadaşlar. Evet. Tarlanın fiyatı demek ki altmış bin liraymış. Geliyoruz bir paralel kenar sorusu. Paralel kenar şeklindeki tarlanın dönümünü sürmek on beş dakika sürüyorsa tarlanın tamamı kaç saatte sürülür? Bakalım o zaman tarlamız kaç dönüm arkadaşlar? Tarlamızın alanı, paralel kenar alanı biliyoruz. Taban çarpı yükseklikten ne olacak? Tabi buranın dik olduğu verilmesi lazım soruda. yüz yirmi çarpı ellidir. O da on iki çarpı beş altmış. altmışın yanına iki sıfır altı bin metrekaredir arkadaşlar. Peki altı bin metrekareyi dönüme çevirirsek bine bölmemiz gerekir. bine böldüğümüzde de altı dönüm olur. Biz dönümünü on beş dakikada sürüyorsak altı dönüm arkadaşlar. Şöyle soruya buradan devam edeceğim. altı dönümü altı çarpı on beşten ne yapar arkadaşlar? doksan dakika yapar. Yani tarlanın tamamını doksan dakikada sürmüş olur. Bize diyor ki bu kaç saatte sürülmüştür? doksan dakikada nedir arkadaşlar? Arkadaşlar altmış dakika bir saat olduğuna göre bir buçuk saattir. Evet arkadaşlar. Geçiyoruz diğer sorumuza. Bir çiftçi iki bin dönümlük arsasının bir bölü ikisine patates, bir bölü beşine patlıcan, geri kalanı ise biber ekiyor. Biber ekili alan patlıcan ekili alandan kaç hektar fazladır diyor. Biz o zaman bu iki bin dönümümüzü bir hektara çevirelim. iki bin dönüm demek iki bin dekar demek arkadaşlar. iki bin dekar demek. E dekarın bir üstü hektar olduğuna göre onar onar da büyüyüp küçüldüklerine göre bir basamak yukarı çıktığımızda ona böleriz. Bir sıfır gider. iki yüz hektar olur. Şimdi iki yüz hektarın bir bölü ikisine yani yarısına patates. iki yüz bölü ikiden ne olacak? yüz hektar patates. Sonra bir bölü beşine patlıcan. iki yüzün bir bölü beşi iki yüzü beşe bölelim. Ne olur? kırk hektar patlıcan. Geri kalanı ise biber ekiyor. Peki yüz artı kırktan yüz kırkını yüz kırk hektarı kullanmış oldu. iki yüzden yüz kırkı çıkartırsak altmış hektarda arkadaşlar biber ekili alan. Bize de diyor ki biber ekili alan patlıcan ekili alandan ne kadar fazladır? Şu altmış kırktan ne kadar fazla diyor. altmış eksi kırktan yirmi hektar fazladır.
Geçiyoruz diğer sorumuza. Bir traktör ile üç saatte on beş bin santimetre karelik tarla sürülüyor. Bu traktör ile beş saatte kaç dönümlük tarla sürülebilir? Pekala, biz öncelikle şunu yapabiliriz. üç saatte on beş bin santimetre kareyi sürdüğüne göre arkadaşlar on beş bini üçe böldüğümüzde on beş bin bölü üç dediğimizde beş yüz santimetre kare bu bir saatte sürülen mesafe olur arkadaşlar. bir saatte beş yüz santimetre kareyi sürüyorsa ne yapacağız? beş çarpı beş yüzden iki bin beş yüz santimetre kare, bu da beş saatteki nedir? Sürülen tarladır. Tabi bize diyor ki bunu ne yapın? Dönüme çevirin. Dönüme çevirmeden önce metrekareye çevirelim arkadaşlar. iki bin beş yüz santimetre kare. Arkadaşlar metrekareye çıkmak için iki basamak yukarı çıkmamız gerekir. İki basamak yukarı çıkınca iki defa yüze böleriz. Birinci yüz iki sıfır siler. İkinci yüzde iki virgül kaydırır. Bunu sıfır virgül yirmi beş metrekare yapar. Ve arkadaşlar metrekareyi de dönüme çevirmemiz için ne yapmamız lazım? sıfır virgül yirmi beş metrekareyi bine bölmemiz lazım. bine bölersek üç virgül sola kayar. Şu şekilde olur. sıfır virgül sıfır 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 üç basamak demiştik. yirmi beş dönüm olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylelikle dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sıkıntı olan kısımlarla alakalı sorularınız olursa yoruma yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmuyorsunuz. Hepinize iyi günler diliyorum.